Merhaba arkadaşlar, maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Müzik hayatında 50 yıl geçiren Timur Selçuk hayatını kaybetti. Peki Timur Selçuk kimdir? Timur Selçuk neden vefat etti? Nedeni nedir? Detayların hepsini anlatacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Çok sesli müziğin duayene ismi Timur Selçuk 74 yaşında hayatını kaybetti. Timur Selçuk ölüm nedeni merak ediliyor. Timur Selçuk kısa sürede yayılan ölüm haberinin ardından Twitter hesabından paylaşım yapan yazar Enver Aysever Timur Selçuk'u kaybettik ifadesini kullandı. Timur Selçuk neden öldü? Timur Selçuk'un eşi Handan Selçuk CNN Türkiye ve yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Dün gece en son saat 11.30'da beraberdik. Sabaha karşı da ölü bulduk. Herhangi bir rahatsızlığı yoktu. Kalp krizinden öldüğünü düşünüyoruz açıklamalarında bulundu. Peki Timur Selçuk kimdir? 2 Temmuz 1945 tarihinde İstanbul'da doğdu. Türk sanat müziği bestecisi Münir Nurettin Selçuk ve tiyatro sanatçısı Şahime Erton'un oğludur. 5 yaşında piyano çalmaya başlamış, 7 yaşında ilk konserini vermiştir. Galatasaray Lisesi mezunudur. Aynı zamanda İstanbul Belediye Konservatuarı piyano bölümünde de devam etmiştir. Paris'teki École Normale de Musique de Paris'te bestecilik ve orkestra yönetimi bölümünde mezun olduktan sonra 1975'te Türkiye'ye dönmüştür. Ayrılanlar için Sen Neredesin, Beyaz Güvercin ya da İspanyol Meyhanesi gibi parçaları bu dönemin şarkılarıdır. Onlar Veli Atilla'nın İlhan'ın ve Nazım Hikmet'in şiirlerinden bestelediği şarkıları seslendirmiş. 1976'da İstanbul Oda Orkestrası'nı ve kendi öğrencilerini yetiştirdiği Çağdaş Müzik Merkezi'ni kurmuştur. Ankara Sanat Tiyatrosu'nda 10 yıl çalışmış. Bilge Su Erenus'un Nerede Payidar oyunu için besteler yazmış. Uğur Mumcu'nun Sakıncalı Piyade'nin müziklerini yapmış. Ayrıca 804 İşçi Ferhat ile Şehrin Şeyh Bedrettin Destanı, Taktik, Küçük Adam Ne Oldu Sana, Remuz, Gonca Gül ve Gillagu Gallio adlı eserinde müzikler yapmıştır. Ve Sarıpınar 1914, 3 İstanbul, Cahide, Hakkari'de Bir Mevsim gibi filmlere de fon müziği bestelemiş. 1998 yılında Kültür Bakanlığı'nca verilen devlet sanatçısı unvanını almıştır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Biz de buradan Timur Selçuk'un aile yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.